Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Bildiğiniz üzere bugün Oğuzhan Koç ve Demet Özdemir'in düğünü var arkadaşlar. Düğünden ilk kareleri sizler için sundum ve ünlüler düğüne akış ettiler. Birbirinden şık görünen ünlülerin görüntülerini, fotolarını sizler için sunuyorum arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel, çok özenmişler ve sizlerin de düşünceleriniz benim için önemli. Yorumlara yorumunuzu ekleyebilirsiniz hangi ünlünün daha şık olması ile ilgili. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.